Sevgili arkadaşlar, hepinize iyi geceler. Şu anda saat sabahın 4'ü. İzmir yarışlarını, çalışmalarını yeni bitirdim. Yalnız 26 Kasım 2023 İzmir yarışlarını vereceğim. Yalnız İzmir yarışlarını vermeden evvel gerçekten bu sefer hakikaten birkaç cümle kuracağım. Sevgili dostlar, artık Cemal Süberk YouTube ailesi diyorum ama ben artık aile olamayacağımız aşikar gözüküyor zaten. Şimdi bugün sizlere zaten Adana yarışlarını vermiştim. Orada da başarılı olduk bence. Tabela ayağında herkes 4 numara Enderat %61 AGF iken ben 7 numara Altıntepe'yi ikinci at, pardon Torun Samet'i ikinci at verdim. Sonra Bükeç'i çok önde verdim zaten. Ondan sonra bir tane o 200 küsür günlük aralı atı yazmadım sadece. Diğer tüm ayaklar vardı ikinci altında. Dörtlü ganyan bile 600 küsür lira verdi. Ben dörtlü ganyan buldum. Yani artık ne yapmam gerekiyor ben de bilmiyorum. Sitem etmem gerekiyor ki sitem etmem hakikaten artık gerekiyor. Çünkü bakıyorum <laughs> abonelik atacağına abonelik azalıyor. Abone olmadan izleyenler çoğalıyor. Bilgisayarım bozuldu. Çok zor şartlarda çalıştım. Bilgisayarsız şekilde telefonlardan. Hatta tek tek atları bilgisayar olmadığı için önümde şu anda. Evin mutfağında çekiyorum videoyu da. Böyle kağıtlara tek tek atların isimlerini yazdım ki bakın ne kadar meşakkat, yani uğraşıyorum. Diyeceksin ki becim için mi uğraşıyorsun? Ya ben kendim için uğraş, kendim için zaten oyun oynuyorum, buluyorum. Demek kimin için uğraşacağım? Bir aile olmak için, kanalımı büyütmek için uğraşıyorum. Tanınmaya da çalışıyorum. Bakın bu akşam pazar akşamı 26 Kasım 2023, 27 Kasım 2023 Bursa yarışlarını F Medya'da sevgili Ercan abimin, Ercan Fırtına abimin kanalında yorumlayacağım. Tanınıyorum da. Allah'a şükürler olsun. Daha da tanınacağım. Başka birkaç kanala daha çıkacağım. Tanınan kanallar. İsim vermeyeyim. Tanınan. Çok daha tanınan. Çok daha bilinen. Abone sayıları fazla olan kanallar. Kanalda çıkacağım. Ama Cemal Süberk tanınmıyor maalesef. Ya da tanıtılmıyor. Yani sizler yani bu nedir arkadaşlar, ben anlamıyorum. Yani başa at veriyoruz, at geliyor, birinci ikinci oluyor. <laughs> Ya da birinci olmuyorsa ikinci oluyor. Abonelikten çıkılıyor. Ben buna hiçbir anlam veremiyorum. Yani bizim şu anda çok, yani 2000 3000 abone olmamız lazım. Abonelik yerlerde geziyor.
İnanın ben hiçbir anlam veremiyorum. İnanın zaten ben bakın geçen örnek verdim. Bir futbolcu bile formda olduğu dönem vardı. Ben kendimi başarılı atletiyorum. Yani eğer bir başarı %70'leri %80 sınırlarını geçiyorsa o insan başarılıdır. Bu kadar başarıya rağmen bu kadar az abonelik, bu kadar az beğeni olursa insanda ne iştah kalıyor, ne şevk kalıyor, ne moral kalıyor sevgili dostlar. Neyse artık bir şey demiyorum. Yani bakın bugün hiç çekmeyecektim bile video. Şimdi bak gecenin yarısında kalktım. Uykudan kalktım, yatağımdan kalktım. Zaten hazırlamıştım. Yani kendi oynayacağım oyunu ben hazırlamıştım. Tek tek yazdım. Sizlere bunları söyleyeceğim. <clears throat> Şimdi sevgili dostlar, birinci altılımızda 1, 2, 3, 4 yani ikinci altılıya da tekabül eden bir ayak iki at, bir ayak bir tane tekim var. Birinci altılıda 2 at, 2 at, tek at. Birinci altının 5. ayağı yine tek at. Güzel bir kurgu yaptım. Sizlere para verecek bir oyun söyleyeceğim. Yani kurgu olarak. İnşallah başarılı oluruz. Yalnız şu aboneliği yapın arkadaşlar. Şu beğeniyi yapın. Gözünüzü seveyim artık. Yoksa ben inanın bakın ben bu video çekmelere ara vereceğim. Başka misafir yorumcu, konuk yorumcu, daimi yorumcu da olabilirim. Öyle bir imkanım da var. Yoksa o şekilde yapacağım. Yani bilmiyorum ama böyle gitmez arkadaşlar. Gerçekten gitmez. Böyle olmaz. Neyse ben İzmir yarışlarının yorumuna başlıyorum. Şimdi İzmir'de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9 koşu var. 2 altınımız var. Birinci altıyla başlayalım İzmir'e. Yarınki İzmir yarışlarına, yani bugünkü oldu tabii. Bugünkü 26 Kasım 2023 İzmir Buca Şirinyer Hipodromu'nda koşulacak olan koşular başlıyoruz. Birinci ayak altının ilk ayağı. Birinci altının birinci ayağı. 1 numaralı Başperi, 3 numara Ihlara, 7 numara Sahil Kızı, 8 numara Tumu Makber ve 10 numaralı Yaskoviç diyeceğim. 5 atla buraya geçeceğiz. Şimdi birinci altının ikinci ayağı. 1 numara Onur Atkut, 4 numara Bandırmalı, 5 numara Cesur Rüzgar, 6 numara Koca Tınaz diyeceğim. <clears throat> Birinci altının ikinci ayağında böyle bu şekilde seri olarak sizlere söyledim. 5 at, 4 at ilk iki ayak. Üçüncü ayak 2 at.
vereceğim sizlere. Birincisi 5 numaralı Gold Cash. Bir tane de rakip vereceğim. 6 numaralı Boatman. 5-6. Daha sonra birinci altın dördüncü ayağında da iki at söyleyeceğim. 6 numaralı Nazlı Hilal ve 8 numaralı Prenses Büşra diyeceğim. Fazla ata girmeyeceğim. Birinci altın 5. ayağı, ikinci altının da ikinci ayağına tekabül ediyor. Birinci altının birinci ayağında 6-8 vermiş oldum. Birinci altının 5. ayağı da 3 numaralı Kosmos benim tekimdir, bankomdur. Birinci altının 5. ayağı, ikinci altı ikinci ayağının Kosmos tekimdir. Daha sonra birinci altının 6. ayağı, ikinci altının da 3. ayağına tekabül edin. 6. koşuya geldik. Birinci atım 3 numaralı Zeleni, daha sonra 5 numaralı Love Action ve 2 numaralı All Come True. 3, 5, 2. Evet, birinci altımızı bitirdik. İkinci altımızda üçüncü ayağını bitirdik. İkinci altının birinci ayağını, birinci altılımız hepsini yazarsak ne tutuyor sizlere söyleyeyim. 5, 1, 20, 40, 80, 240, 48 lira arkadaşlar. Birinci altılı sizlere verdiğim birinci altılı 1, 2, 3, 4, 5, 4 at 20, 40, 80, 240, 48 TL tutuyor arkadaşlar. Ben sizlere 1000-1500 liralık şablon vermemeye dikkat ediyorum. Dikkat ederseniz. Hep belli bir limitlere kadar çekerek vermeye çalışıyorum. İstersek bu. Şimdi gerçekçi olmak lazım. Gerçekçi. Yani oynayabilecek oyunları vermeye çalışıyorum. Geçen pazar günü, geçen cuma günü gelen can verdim sizlere. Köylümün kızı kaleydi orada. Gelen cana bir tane rakip verdim. Köylümün kızını vermedim bile. Gelen can geldi. Bakın arkadaşlar, tavuk su içer Allah'a bakar. Yapmayın. Ya şu aboneliği yapın artık ya. Yapın ya. Çoğaltın ya şu aboneliği ya. Ya gelen can veriyorum daha ne yapayım artık sevgili dostlar ya. İkilisini oynasanız dünyayı alırsınız zaten. 48 liraya birinci altıyı bitirdik. Arkadaşlar ikinci altımız ne tutuyormuş? Onu da size hesaplayayım. 6, 24, 96, 400, 2, 2 kere 3, 6, 24, 48, 72, 288, 60 lirada ikinci altımız tutacak arkadaşlar. Bir hesap yani. Bu kadar küçük şablonlarla, değil mi? Şanslı olmaya çalışıyoruz. Şimdi ikinci altının da Dördüncü ayağına geldik. 3 numara Alavere, 5 numara Big Boss, 6 numara Güneş Kral ve 4 numara Ekstra diyeceğim. Şimdi geldik. İkinci altımızı dördüncü ayağında bitirdik. 3, 5, 6, 4 sıralamam. Daha sonra 5. aya geldik. 1 numara Gerçekçioğlu, 2 numara Mahirli ve 3 numara Ebrazade ve Ekürüs'ün 5 numara Nurlova ile beraber. Yani buraya da 4 at vermiş olduk. Son aya geldik arkadaşlar. Son ayakta da birinci atım ters at. Yarın gerilerde çıkacak. Ben gerilerde çıkacağına inanıyorum. 7 numara Menas birinci atım. 4 numara Bertros. 5 numara Süper Sweet ve son olarak da kilosuna rağmen 1 numaralı Thunder Jazz ve 3 numaralı Queen of Akarça dedim sizlere. 7, 4, 5, 3, 1. Buradaki sıralamam. Bu altında eğer bu son iki at söylediğim atlarla beraber de 80-80 küsür civarı tutuyor sevgili dostlar. Bir daha hesaplayalım. Size bir hata olmasın. 90, 72, 3, tabii 360, 72 lira tutuyor sevgili dostlar. İkinci altımızı tekrar hesaplayalım. 2, 2 kere 3, 6. 6 kere 4, 24. 24 çarpı 3, 72. Son ayağa da 5 at söyledik. 360. Hatta son ayağa yeri olanlar 2 numara Keep Your Destiny'yi de yazsınlar. Yani 2-3 at daha at ilave edersiniz sonra 100 lirayı geçmiyor ikinci altımızda sevgili dostlar. Ya ben bunlara dikkat ediyorum sizlere oyun verirken ki yani herkesin tabii ki bütçesi müsait olmayabilir. Ben de öyle. Ben de hiçbir zaman çok büyük altılı taraf bulduğum hiçbir altılı, örnek veriyorum, 2 kupon yapardım ben genelde kontra. Hep küçük kupon tutar. Çünkü küçük kuponda daha rahat tekini tek tek tuttuğunu atarsın. Bu hep tabiatın kanunu budur. Hiç değişmez. Sevgili dostlar, sizlerden son kez rica ediyorum. Tam yaklaşık 73-74 günlük bir kanal olduk. Cemal Süberk YouTube olarak. Aboneliğimiz hala yani bu kadar emeğe, bu kadar çalışmaya, bakın gece saat şu anda gecenin 4'ünü geçtik sabaha karşı rağmen bu buralarda kalıyorsa ben bir şey demiyorum. Ya insanlar tabii kendilerini bu piyasada çok eski giren dostlarımız, kardeşlerimiz diyelim, abilerimiz diyelim. Yani genelde kardeşlerimiz diyelim, bizden ufaklar. Yani <clears throat> tanıtmışlar. Biz de tanıtmak istiyoruz. Bunda da en doğal hakkımız şu abonelik sayısı ve beğeni sayısını arttırmanızı sizlerden rica ediyorum. Bu abonelik ve beğeniye hala bakıyorum. Hala %50 küsürler abone olmadan izleyen sevgili dostlarımız var. Bu aboneliğe ücret yok sevgili dostlar. Para yok. Bila bedel, ücretsiz. Beğeni yapmak da ücretsiz. O yüzden bakın evimin mutfağından sizlere gayet dostane, kendi evinizdeymişsiniz gibi Yardımcı olmaya çalışıyorum. Başka da bir şey demiyorum. Bu akşam yani pazar akşamı saat 21.00'da sevgili Ercan abimin, Ercan Fırtına abimin F Medya kanalındayım. Yarınki yani pazartesi günkü 9 koşudan oluşan Bursa koşularını orada yorumlamaya çalışacağım. Bursa koşularının tahminlerini orada vereceğim. Burada sizlere İzmir yarışlarını verdim. Bir Adana'ya da eğer gündüz sabah erken vakit saatlerde bir video çekersem o videoyu da sizlere yayınlayacağım. Yalnız artık abonelik ve beğeni olmazsa inanın bakın ben şey yapmıyorum. Ya abonelik beğeni değil, bir de abone olup da abonelikten ayrılmak yani hakikaten ne şevk kalıyor, ne motivasyon kalıyor, ne hiçbir şey kalmıyor arkadaşlar. Bu neye benziyor biliyor musunuz? Bu şeye benziyor. Bu bir ay bir iş yerinde çalışırsın. Maaşının gününde alamazsın. Ya da 3-4 ay geç alırsın. Bu ona benziyor arkadaşlar. Yani işte empati yapmanızı sizlerden rica ediyorum. Başka da bir şey rica etmiyorum. Hepinize bol şanslar diliyorum. Görüşmek üzere.